Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir istek video çekiyorum arkadaşlar. En sonki videoma yeni hesabımı güzelleştirdim videoma arkadaşlar. Birisi yorum yapmış. Brawl Stars videosunu ne zaman atarsın falan gelecek mi diye bir şey yorum yapmış. Ben de hemen ona atarım şimdi diye bir yanıt verdim ve şimdi oyun oynayacağız. Bu arada ben bu aralar en çok Nita ve Colt'a ağırlık veriyorum. Şimdi Shelly'yi de 15 rütbe yapmaya çalıştım arkadaşlar. Hemen sizlerle beraber girelim. Sanırım yanlışlıkla elmas kapmaca girdim. Evet, sanırım elmas kapmaca girdim. <laughs> Evet, elmas kapmaca. Bu arada arkadaşlar ismime sansür koydum. Aslında ismimden ekleyemezsiniz ama ben olsun yine de sansür koyacağım. Şimdi hayır, Shelly ile girmem birazcık hata oldu sanırsam çünkü bayağı kötü. Aslında sansür koymayayım neyse arkadaşlar. Oyun adım Kübra ama gerçek ismim Kübra değil. Bir dakika. Ay lan. Evet, geldim arkadaşlar. Aslında oyun ismim Kübra ama gerçek ismim Beren. Ne bileyim, Kübra ismini seviyorum. Bu yüzden yani beni linçlemezsiniz inşallah. Linçlenmek istemem. Aa hayır, kazanıyorlar. Bizim Jackie'yi ve onun arkadaşını öldürmemiz lazım. Benim ultim açılmış bu arada. Kaybettik ama ya. Çok stresli. <laughs> Ya kaybettik. Çok kötü bir yer oldu. Bir video oldu. Eksi 3 kupa. Burada arkadaşlar 2000 kupayım. Dynamike. Şimdiki bununla oynamayacağım. Poco'yu da ben güzel oynayabiliyorum. Poco'yla da oynayayım. Evet, Poco. Ay yine yanlışlıkla <laughs> elmas kapmaca girdim ama elmas kapmacayı da oynayabiliyorum. Yani sorun yok. Aldım Poco'yla. Bir tane aldım. Şöyle.
Sen gel. Sen evet şöyle. Karşı tarafta Dynamike var ama sorun olmaz. Yani ben Poco ile bile iyi oynuyorum. Aa, bizde de Piper varmış. Tamam, yeni fark ediyorum. Dynamike birazcık sorun oldu gibi. Ay sanki ustasıyım da öyle konuşuyorum arkadaşlar. Bazen ben de kendime gıcık oluyorum. Yani siz de gıcık olabilirsiniz. Yani normal bir şey. Çünkü ben de kendime gıcık oluyorum. Keşke ultim de olsaydı da şu kıza can atsaydım ya. Canı çok az kalmıştı. Bu arada neyse, ben birazcık geliyorum. Arkadaşlar maalesef yine yenilgiye uğradık. Bu ne? Yenilgi arasında yenilgi yaşıyoruz. Arkadaşlar cidden. Ben konuşmak istemiyorum ya. İstemiyorum. Bakın arkadaşlardan kimler online'mış? Bunlar online. Yani benim arkadaşlarım online değil. Her neyse. Şimdi arkadaşlar videomuza burada son mu versek acaba? Hayır, son vermeyeceğim. Çünkü ben bir karakterle artık birinci olmak istiyorum. Arkadaşlar Jessie'yi hiç oynamamışım. 5 rütbe yapıp bırakmışım. Birazcık Jessie'ye ağırlık vermek istiyorum. Yani Jessie'nin tareti var biliyorsunuz ki. Tareti, o bizde Gale var. Kesin <laughs> aldık. Bo da var. Gale da var. Tamam. Da var. Bo aldı. Sen onu aldın. Ben de seni alırım. Sorun yok. Taretimi ben sana atarsam. Sorun yok. Anam öldü. Ölmedim. Ben orada bir adama şey at ona. Ben sana şöyle taretimi attım. Sen beni öldür. Tamam. Bir şeyim yoktu ki zaten. <laughs> İnşallah kazanırız. Jessie'yi bir kupa yükseltirim ya. Hiç ağırlık vermemişim Jessie'ye. Hiç oynamamışım resmen. Bu arada biz kazanıyor muyuz? Bu arada arkadaşlar ben bilgisayarım bozuldu. Yani bozuldu demeyeyim de işte kaldırdık pek oynamadığım için. Arkadaşlar bu yüzden telefondan geliyor videolar. Taretimi oraya taşıdım. Ve kazandık. Evet arkadaşlar, ilk galibiyetimiz. İnşallah o A yıldız oyuncu oldum. Evet.
Yo. Bu arada yeni bir şey gelmiş. Şuradaki güç puanımdır artık nedir? Ondan kazandığınız kadar para geliyor size. Altın geliyor. Yani bu güzel olmuş. Neyse arkadaşlar, part 2'sini istiyorsanız lütfen bu videoya pek popüler olmadığım için, ünlü bir YouTuber olmadığım için şu an sizlerden 10 like istiyorum eğer part 2'sinin gelmesini istiyorsanız. 10 like atarsanız part 2 gelecek arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.